Sayın Başkanım da bahsettiği gibi birçok olumsuzluğu içinde barındırıyor olmasına rağmen büyük bir inanç ve şevkle yaptığınız mesleğinizi ve 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü ben de kutluyorum değerli dostlar. Ancak bu kutlama ne yazık ki buruk. Sayın Başkanım belki birkaç ana başlığa değindi. Birçok sorunla boğuşan bir meslek örgütüsünüz. Türkiye'de basın özgürlüğünün varlığından bahsetmek hepimiz için aslında biraz zor. Gerçekleri yazan sizleri korkutuyorlar, sindirmeye çalışıyorlar. Tutukluyorlar, susturuyorlar, haber yapma hakkınızı elinizden alıyorlar. Sizlerin dördüncü kuvvet olma hakkınızı, yetkinizi, çabanızı elinizden alıp sizlerin kalemlerini iktidarın sopası olarak kullanmak için ellerinden geleni maalesef yapıyorlar. Sizler halkın gözü kulağısınız. Ama maalesef sarayın halkın bazı şeyleri görmesini, duymasını istemediğinden kaynaklı olarak siz direnen, kalemini satmayan gazeteci dostlar maalesef en ağır şekilde cezalandırılıyor. Bir hukukçu olarak aldığı cezanın infazının dahi olmadığını çok iyi bildiğimiz arkadaşlarımızın tutuklulukta geçen ayları maalesef yargısız infazın en somut örneği oluyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi kadroları olarak sizin de bu mücadelenizin sonuna kadar takipçisi ve sizlerin yanı başında olacağımızı buradan tekrar açık yüreklilikle ifade ediyorum. Evet, yeni bir yıla girdik. Yeni yılımızı da kutlamak istiyorum hepinizin. Ancak emekçinin, emeklinin gözyaşlarıyla başlayan bir yıl. En düşük emekli maaşı 18. Asgari ücret maalesef 28 bin lira. Markete gidiyorsun, ateş pahası. Pazara çıkıyorsun, Toprağında her şey yetişen ülkemin otu dahi 50 liraya çıkmış. Bir bağ maydanoz almaya çalıştığımızda. Dolayısıyla 22 yıllık iktidarlarında bu insanımızı sosyal yardım kuyruklarında bekletip muhtaç eder hale getirdiler. Ve dolayısıyla muhtaçlıklarını da, o en doğal insan haklarını da maalesef kendi istikrarlı iktidarları için bir yöntem olarak kullanmaya devam ettiler. Ama bu arada sarayın şatafatında hiç eksilme oldu mu? Duydunuz mu arkadaşlar? Olmaz. Utanmadıklarını da belirtiyorlar. Bu uyarıları yaptığımızda utanmıyoruz diyebiliyorlar en yetkili ağızlardan mecliste partiyi temsil eden yetkililer yapılanlardan utanmadıklarını da maalesef söylüyorlar. Bizler Cumhuriyet Halk Partili örgütler olarak haykırıyoruz ve diyoruz ki tüm emekçiler gibi bu ülkenin birer ferdi olan gazeteci, emekli, çiftçi, memur insanca yaşama hakkına sahiptir. Ve bizler bunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Maalesef ülkeye verecekleri, ürettikleri hiçbir şey kalmadı. Dedikodu dışında. Sizlerin uzattığı her mikrofona yapacaklarından ziyade Cumhuriyet Halk Partili kadrolarla ilgili maharetmiş gibi benzetmeleri de dahil ederek çamur atmaya çalışıyorlar. Mecliste utanç verici çıkışları ve hareketleriyle gündem yaratmaya çalışıp Yüce Meclisi kavga ve yumruklarıyla çalışamaz hale getirip bizi dünyaya da rezil ediyorlar. Evet, bu kadroların ürettiği hiçbir şey yok. Yerelden bahsedelim öncelikle değerli dostlar. Sizler de yakından takip ediyorsunuz. Sayın İl Başkanı Kendisinin de bizzat yüzüne söylediğim için gayet rahatlıkla söylüyorum. Siz il başkanısınız. Merkezefendi Belediyesi'nden başka eleştireceğiniz hiçbir şey yok mu? Gidin genel siyasetle ilgili yorum yapın dedim. Ondan sonra Büyükşehir'le ilgili eleştirilere başlamış. Dünkü basın toplantısında onları da duyduk. Benzetmeler yapıyor Büyükşehir Belediye Başkanı'nın isminden kaynaklı. Yakışmıyor. Yakışmıyor. Bize yapamadıklarınızın hesabını verin. 23 yıldır bu ülkeyi siz yönetiyorsunuz. İlçe başkanı düzeyinde Merkezefendi Bilim Merkezimizi, Atatürk Bilim Merkezimizi niçin bu kadar uzun sürede yaptığımızı sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlar. Siz basının bile görmesine izin vermediğiniz, yıllardır reklamını yaptığınız, şehir hastanesi yapıldı, şehir hastanesi böyle oldu dediğiniz yerin temelini dahi atamadığınız dördüncü ihale verilmiş olmasına rağmen yaptığınız Sahra Hastanesi'ni de şehir hastanesiymiş gibi bizlere inandırıp ikna etmeye çalışıyorsunuz. Ve tabii ki onunla ilgili de asılsız beyanlar, asılsız ithamlarla karşımıza çıkıyorsunuz. Hizmeti engellemek ve karalamak, Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri halka dokunduğu için, halkın ihtiyaçlarına öncelik verdiği için eleştiriyorsunuz. Keşke Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bu sosyal alanlarda hizmet üretmek zorunda kalmasa. Biz Merkezefendi Belediyesi olarak, Büyükşehir Belediyemiz olarak, Pamukkale Belediyemiz olarak niçin halk ekmek, halk et, halk süt açmak zorundayız? Halkın daha sağlıklı ve daha ucuz gıdaya ulaşması için. Eğer siz toplumu hak ettiği hayat standardına ulaştırsaydınız, bu insanlar cebindeki parayla kendi etini de, kendi sütünü de, kendi ekmeğini de istediği yerden alabilirdi. İşte onu beceremediğiniz için bu yardımlar yapılıyor ve yapılmaya da devam edecek. Siz Halkın mağduriyetlerini görmezden gelip bunlarla alay ediyorsunuz. Ama halk da size gereken cevabı verecektir. 1 milyara mal olacağını ilk ihalede açıkladığınız muhammen bedeli 1 milyar lira olan şehir hastanesinin bugün 12 milyara mal olacağını söylüyorsunuz. Bu para bizim paramız, sizin paranız. Dolayısıyla yönetemediğiniz ülkenin kaynakları ellerinizde çarçur olup gidiyor. Evet değerli dostlar, yalanla, algıyla yönetmeye çalıştığınız bu ülke aynen yerel yöneticileriniz tarafından da bu hallere getirildi. Diyor ki Sayın İl Başkanı, bize Büyükşehir arsa versin. TOKİ'ye devrolsun arsalar. Biz oraya ev yapalım. Ve halka ucuz fiyata evleri satalım. Sizin yönettiğiniz dönemde Büyükşehir Belediyesi toplu konut alanı olan Çakmak'taki binlerce metrekare arsayı satmadı mı? Lüks konut yapılmıyor mu şu anda oraya? Madem bu kadar halkı düşünüyordunuz, yerel iktidar sizdeyken niçin burayı para karşılığı sattınız da şimdi Büyükşehir Belediyesi'nden TOKİ için arsa istiyorsunuz? Halkı yapmayacakları şeylerle vaatte bulunup yine istismar etmeye maalesef devam ediyorlar. Hatay'ı makyajlayıp Cumhurbaşkanı gelmeden yollarını asfaltlayıp bir cadde üzerinde yapılan konutları sanki bütün şehri ihya etmişlermiş gibi bizlere sundular. Caddenin ön yüzü bitik, aynı binanın arka yüzüne bezden brandalar ve bitmiş bina görselleri astılar. Artık kimse bunu yemiyor. Cumhurbaşkanı orayı terk etti, şehir karanlıkta kaldı günlerce. Dolayısıyla kimse bizim aklımızla dalga geçmesin. Toplumun ihtiyaçlarıyla da Maalesef her zaman söylediğimiz gibi kendilerine iktidar yolu açmak adına vaatte bulunmasınlar. Değerli dostlar, Denizli'de hepinizin çok yakından takip ettiği intihar vakaları oluyor. Bir insan niçin en kıymetli şeyinden, canından vazgeçer? Gençler, kadınlar, öğrenciler, emekçiler. Bu ölümler tesadüf değildir. Ekonomik kriz ve insanların gelecekten kaynaklı umutlarının tükenmiş olması intihar vakalarını artırıyor. Aynı gün 2 intihar oluyor. 2 gün arayla 4 insan canına kıyıyor. Bu ülkeyi yönetenler de kalkıp bu konuyla ilgili ne sosyolojik ne psikolojik herhangi bir araştırma yapma ihtiyacı dahi hissetmiyor. İşte bu ülkeyi yönetenlerin basiretsizliği ve kabiliyetsizliği bu canların gitmesine neden oluyor. Hepimiz biliyoruz. Dünyanın sürekli egemen güçler tarafından karanlığa sürüklendiğini görüyoruz. Bugün uluslararası hukuk hiçe sayılıp her ne kadar usulsüz seçim yapıldığı iddiası olsa bile bir seçimle göreve gelen ülke başkanı eşiyle birlikte gece evinden alınıp gidiliyor. Ve biz buna ülke olarak en yetkili ağızdan müessif olay diyoruz. Bu müessif olay falan değildir. Bir terörizmdir. Bir insan hakkı ihlalidir. Bağımsız bir ülkenin seçmenine, yurttaşına hakarettir. Tüm dünyaya da gözdağıdır. Ve Trump'ın Venezuela'ya yönelik bu eylemi emperyalizmin pik yapmasıdır. Zayıf ülkeler üzerinde hegemonyasını arttırma çabalarıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak emperyalizme, emperyalizmin uzantılarına ve emperyal politikalara sonuna kadar karşıyız. Bütün ezilmiş toplumların karşısında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı mücadelesiyle başlattığı O süreci aynı ruhla devam ettirme inancındayız. Mazlumun yanında olduğunu iddia edenler İsrail'in Gazze'ye, Batı Şeria'ya yaptıklarını sadece Galata Köprüsü'nde toplanarak telin edebiliyorlar. Siz iktidar ve muktedir olduğunuzu iddia ediyorsanız <clears throat> kınama lüksünüz yok. İcraat yapmak zorundasınız. Ama öncelikle de İsrail'le ticaretinizi bitirmek zorundasınız. Evlatlarınız tanker tanker petrol satıp bunun parasını Irak'a ödemeyip sonra da ülkenin kaybettiği dava yüzünden de kendi kaynaklarından ödeme yapmak zorunda kalmamalı. Bizler bunu yaşıyoruz değerli dostlar. Ve bunları yalanla yapıyorlar. Ve bunları öyle bir süsleyip servis yapıyorlar ki yalanla siyaset yapmanın bütün imkanlarından faydalanıyorlar. Akılla, dürüstlükle, emek ve erdemle siyaset yapılır. Ve tüm umudumuz da budur. Bizler bu ilke ve düsturla siyasi anlayışımızı, siyasi algımızı ve siyasi çabamızı sürdürmeye devam edeceğiz. Kimse toplumda algı yaratarak bizleri yaptıklarımızdan caydıracağını düşünmesin. Tank meydanındaki heykeli ki gerçekten hiçbir sanatsal değeri olmayan, özenden uzak şekilde imal edildiğini yıllardır gördüğümüz o görseli yapılan bir yarışma sonrası birinci gelen eserle değiştirme çabasında olan Merkez Efendi yönetimini, belediye yönetimini şimdi çıkmış en yetkili ağızdan iktidarın il başkanı FETÖ'cüleri sevindirmekle, FETÖ'cüleri mutlu etmekle suçluyor. Kaldı ki o Bekilli de şu anda yeni yerinde kuruluyor. Peki bir heykelle FETÖ'cülüğümüzü iddia eden sizler Bugüne kadar hangi mücadeleyi yaptığınızda FETÖ terör örgütünün uzantılarını içinizden ayıkladınız? Yerelde de birçok ismin yargılanan ve ceza alan, hükümlü olarak cezası infaz edilen insanların <clears throat> beyanlarında adı geçen hangi siyasiyle ilgili bir işlem yaptınız? Aksine görevler verdiniz. Yeni yeni taltiflerde bulundunuz. Dolayısıyla ahlak, erdem siyasetin olmazsa olmazıdır. Bunlar yoksa yalan da vardır, riya da vardır, iftira da vardır. Bizler Sayın Genel Başkanımızın bizim çalışmalarımıza verdiği desteği, Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin çabasını görmezden gelmemiz mümkün değildir. Bizler yine aynı kararlılıkla, aynı inançla çalışmaya devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanımızın da 11 Ocak saat 14'te Merkezefendi Atatürk Bilim Merkezi'nin açılışı ve halkla buluşması programını buradan tekrar sizler aracılığıyla duyurup tüm halkımızı da davet etmek istiyorum. Beni sabırla dinlediniz. Hepinizi tekrar 10 Ocak Gazeteciler Gününüz vesilesiyle kutluyor. Teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli dostlar, Büyükşehir yönetimi değiştikten sonra bu sokaklarda gördüğünüz billboardlar bir envanter çıkartılıp bunlarla ilgili çalışma yapıldı. Belediye kayıtlarında 150 tane gözüküyor olmasına rağmen fiilen sokaklarda 360 tane billboard'un varlığı tespit edildi. 210 tane billboard fiilen var. Reklam alıyor ama geliri resmi kayda girmiyor. Belediyenin hesaplarına intikal etmiyor. Bununla ilgili savcılık soruşturması yapıldı. Şikayet sonrası bu billboardların varlığı yine savcılık tarafından tespit edildi. Bu billboardlara reklam veren, o beyan için çağrılan Sanayici, ticaret erbabı, iş yeri sahibi, yurttaşlarımız, hemşerilerimiz gönderdikleri hesapların belediye hesabı olmamasından kaynaklı olarak bilgilerine başvuruldu. Sen bu hizmeti almışsın, hesabı belediyenin hesabına göndermemişsin bedeli. Niçin öyle yaptın şeklinde soru soruluyor. O arkadaşlar da kimin kendilerine hangi hesaba ne yatırmaları gerektiği konusunda bildiklerini anlatıyorlar. Soruşturma bu. Şeffaf davranılmıyor iddiası külliyen yalandır. Soruşturma dosyaları alenidir. Arkadaşlar gidip oradan gayet rahat öğrenebilirler. Hayvancılığı desteklemek adına biz belki henüz hayvan çiftlikleri kuramadık ama insanımıza en az 5 koyun bir koç vererek, süt için inek vererek o desteği yapıyoruz.
Başkanım, sanırım Ahmet de burada şunu söylemek istiyor. Yani bu sosyal yardımlar yapılırken bu sosyal yardımların bu kentteki üretimlerden, kooperatiflerden, birliklerden elde edilerek belli bir marka.
Bir şey üretilmeden kooperatif oluşamaz ki. Önce insana süt ürettirmemiz lazım.
Ya 15 ton karpuz verdiniz, bütün acıklarımı kurtarmış gibi oldunuz ya. Ben bunu anlamıyorum.
Üreticiden doğrudan alım yapmak gücü kadar, belediyenin harcayabileceği kadar bir harcama yapmak bence
Neden Çivril'de? Neden Çivril'de elma almadınız? Neden Çal'da üzüm almadınız?
garipsenmemeli.
Ha, tütün
Tütün, üzüm ve elma, onlar kendi
Tütün tehlikeli başkanım. Tütün tehlikeli.
piyasasında kabul gören ürünler olduğu için oradaki üretici o anlamda sıkıntı çekmiyordu.
Yani tütün almayın da.
Osman abi, Ahmet Dede programa getiremedi ya, burada derletmeye çalışıyor
programı
Evet.
Müjdat abi, ben bunu da böyle görüyorum.
Sanırım.
davet etmiş olalım.
Ahmet Bey bir gün benim bölgeme bekliyorum. Orada belediyelerimizin yaptığı yardımlarla ilgili, desteklerle ilgili bir bilgilendirme yapabilirim kendisine.
Abi bak sahada çekim alanı.
Arkadaşlar başka soru yoksa çok teşekkür ediyorum başkanım, sağ olun.
Siz bir şey diyecektiniz.
Var mı başka soru? Soru var mı?
Ha, bir şey soracağım ben başkanım.
Ha, Tahir Bey, kanaat mı bildireceksiniz?
Hayır, dünkü
Buyurun. Pardon.
soruşturmayla ilgili dün Muammer Subaşıoğlu dedi ki lafta var ama sözde yok. Osman Zolan'la ilgili, Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili tek bir soruşturma talebi veya böyle bir dosya yok dedi. Onu soracağım.
Şimdi Sayın İl Başkanı bence hazır sizi bulmuşken yine polemik yaratmaya çalışmış.
Ben
Bir ilin Büyükşehir Belediyesi'ne ait iştirakları ile ilgili soruşturma dosyaları varsa, en son tahlilde iştirak şirketinin %100'ü de belediyeye aitse ve o belediyenin başkanı bu soruşturmalara dahil değilse, o zaman değerli il başkanının söylediği doğrudur. Kendileri polemik yapmaktan başka hiçbir şey üretmiyorlar. Ve Sayın Osman Zolan'ın kendi ile ilgili soruşturmada zaten varsa Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin kendi hukuk birimi bünyesinde yapılan şikayetlerde vardır. Dolayısıyla çok merak ediyorsa Sayın İl Başkanı savcılıktan bunu öğrenebilir.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sayın Başkanım.
Gayet net.
Başkanım toplam kaç soruşturma var?
Onun sayısını bilme şansımız yok. Çünkü Büyükşehir Belediyesi sürekli ortaya çıkan yeni olaylarla ilgili suç duyurularını yapıyor.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Rica ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar.
Arkadaşlar.